on dördüncü Bölüm. Vakit gece yarısını çoktan geçmişti. Ben ise son derece yorgun ve ıslaktım. Üşüyordum. Daha fazla üşümemek için sabaha dek yumruklarımla göğsüme vurarak bir aşağı bir yukarı kumsalda dolaşıp durdum. Sabahın ilk ışıkları sorunlarıma çözüm bulacağına yeni dertlerle birlikte geldi. Her şeyden önce çok dinlediğim halde çevreden hiç horoz sesi gelmemişti. Horoz sesi insanların yaşadığı yer demekti. O halde çevrede insanların yaşadığı bir yer yoktu. Daha da kötüsü günün ilk ışıkları havanın bulutlu olduğunu da haber vermişti. Evet, güneş yükseliyordu ama kapkara bulutların arasında. Bu ise benim gibi sırılsıklam, soğuktan tir tir titreyen bir kazazedenin hiç de işine gelmiyordu doğrusu. Yüksekçe bir kayanın üzerine çıkıp birliğin çevrede olup olmadığına baktım. Ne yazık ki gördüğüm kadarıyla buralarda gemiye benzer hiçbir şey yoktu. Ne bir gemi ne de sandal. O halde gemiciler Alan ne olmuşlardı? Bunu şu anda cevaplandırmam çok güçtü. En iyisi bekleyecek, her şeyden önce kendimi kurtaracaktım. Bu düşüncelerle deniz kıyısından ayrılarak güneye doğru yürümeye başladım. Orada belki insanlar ve evlere rastlayabilirdim. Karnım acıkmış, midem guruldamaya başlamıştı. Hayvanların oluşturduğu dar bir patikadan, fundalıklar arasından yürüyordum. Bir süre sonra yeniden denize ulaşmıştım. Bu benim kafamı karıştırmıştı. Batıya yönelik yeniden yürüdüm. Yine deniz. Demek ben fazla büyük olmayan bir adadaydım. Bu sorunlarımın daha da artmasına neden olmaktan başka bir işe yaramayacaktı. Oturup derin derin düşünmeye başladım. Her şeyden önce karnımı doyurmalıydım. İnsan aç karnına iyi düşünemiyordu. Karaya çıktığım zaman kumsalda bir yığın karides ve yengece rastladığımı hatırladım. Şu anda onları çiğ çiğ yemekten başka bir seçeneğim yoktu. Hemen deniz kıyısına gittim. Gerçekten de istediklerim orada fazlasıyla vardı. Birkaç karidesi canlı canlı ağzıma attım. Tadı berbattı. Onları hemen kusmak zorunda kaldım. Ancak insanoğlu hayatta kalabilmek için her şeye alışıyormuş. Bir süre sonra çiğ karidesle karnımı doyurdum. Yağmur başlamıştı. Yağmur altında yeniden adanın güney kıyılarına yürüdüm. Orada koyun oldukça daraldığını hatırlamıştım. Belki de deniz sandığımdan da sığdı ve ben yürüyerek karşıdaki kara parçasına geçebilirdim. Koya ulaşınca hemen suya girdim. Ancak henüz on metre kadar yürümüştüm ki deniz suyu boğazıma kadar yükseldi. Umutsuzluk içinde geri döndüm. Aslında bunlar hep benim yüzme bilmememden kaynaklanıyordu. Oysa ki ben bir kıyı kasabasında doğsaydım şimdi çok iyi yüzebilir ve buradan karşı karaya geçebilirdim.
Birden aklıma beni bir gece önce buraya getiren gemi direği geldi. Ona tutunup karşıya geçmem mümkün olabilirdi. Hemen bir gece önce karaya çıktığım kayalıklara koştum. Evet, direk orada, biraz açıkta hareketsiz duruyordu. Nasıl olsa bir türlü kuruyamıyordum. Bu nedenle hiç kararsızlık göstermeden yeniden suya girdim. Su yine on metre yürümeden boğazıma kadar yükseldi. Bir adım bile atacak derinlik kalmamıştı. Oysaki o direkle benim aramda en az iki metre daha uzaklık vardı. Yeniden karaya çıktım. Son derece ıslak, aç ve en önemlisi mutsuzdum. Oturup ağlamaya başladığımı neden sonra fark ettim. Yerimden doğruldum. Toparlanmalıydım. Üzerime çeki düzen verdim. Gökyüzüne baktım. Bulutlar incelmişti. Güneş biraz sonra yüzünü gösterebilirdi. Hemen yeniden güney kıyısına yöneldim. Orada hem karşı kıyıya bakar hem de biraz kuruyabilirdim. Kayalıklara ulaştığımda güneş de bulutlardan sıyrılıyordu. Hemen düz bir kayanın üzerine uzanarak ısınmaya koyuldum. Şu anda belki de dünyanın en mutlu kişisi bendim. Güneşin kemiklerime kadar beni ısıttığını hissetmek son derece güzel bir duyguydu. Birden güneşin altında karşıda bazı dumanların tütmekte olduğunu hayretle fark ettim. Dikkatle baktım. Evet, şimdi daha iyi görülebiliyordu. Orada karşıdaki dağların yamaçlarında evler vardı. Buradan o evleri, bacalardan tüten dumanları seyretmek içime garip bir huzur veriyordu. Kendimi o evlerden birisinin içinde, ocağın başında düşlüyor ve bu düşün etkisiyle mutlu oluyordum. Karşıdaki kara parçasıyla bulunduğum ada arasındaki kayığı neden sonra fark ettim. Orta büyüklükte bir balıkçı teknesiydi bu. İçinde de yanılmıyorsam dört kişi vardı. Kayık biraz daha yaklaşınca içindekilerin İskoç diliyle konuştuklarını fark ettim. Bulunduğum yerden adamların kızıla çalan saçlarını bile görebiliyordum. Hemen yerimden fırlayarak avazım çıktığı kadar bağırmaya başladım. Kayıktakilerin beni duymamış olmaları imkansızdı. Ancak hiç oralı olmuyorlardı. Adaya doğru şöyle bir bakış fırlatıp güle oynaya yollarına devam ettiler. Bu olay moralimi son derece bozmuştu. Hırsımdan oturup yeniden ağlamaya başladım. Kayık iyice uzaklaşınca bulunduğum yerden ayrıldım. Yeniden adanın içlerine doğru yürümeye koyuldum. Birden iri boynuzlu bir hayvan gördüm. Biraz yaklaşınca bunun büyük bir geyik olduğunu anladım. Ancak elimde ne bir tüfek vardı ne de bıçak. Bu halimle o geyiği avlamam imkansızdı. Hayvan büyük bir ihtimalle karşıdaki kara parçasından buraya yüzerek gelmişti. Bir an o hayvanın bile yüzme bildiği için benden çok daha avantajlı olduğunu düşündüm.
Yeniden karideslerle dolu kıyıyı dolaşarak karnımı doyurdum. Akşam oluyordu. Bir kayanın kovuğuna kıvrılarak dinlenmeye çalıştım. Çok geçmeden huzursuz bir uykuya dalmıştım bile. Sabahleyin uyandığımda denizden sesler geliyordu. İnsan sesleri. Hemen oraya doğru koştum. Evet, yanılmamıştım. Bir gün önce gördüğüm o balıkçı teknesi bu kez adaya doğru geliyordu. Büyük bir mutlulukla kumsala koşarak anlamsız işaretler yapmaya başladım. Balıkçılar beni görünce teknenin hızını kestiler. Kıyıya iyice yaklaşınca da tamamen durdular. Orada bir süre durup beni seyrettikten sonra içlerinden birisi bozuk bir İngilizceyle burada ne aradığımı sordu. Ben de elimden geldiğince öz olarak kazazede olduğumu ve bu adadan kurtulmak istediğimi söyledim. Balıkçı gülerek karşıdaki kara parçasını gösterdi. Neden Roz Adası'na gitmiyorsun? Orada sana yardım ederler. Roz Adası mı? Fakat ben yüzme bilmiyorum ki. Oraya yüzerek gitmene hiç gerek yok. Denizin alçaldığı şu saatlerde yürüyerek de o koyu geçebilirsin. Bir dene istersen. Böyle söyledikten sonra da kayığı geri çevirip adadan uzaklaştılar. İçim umutla dolu olarak yeniden güneş kıyısına koştum. Gerçekten de sular gözle görülür biçimde alçalmıştı. Hemen suya girdim. Bu kez suyun düzeyi belimi aşmıyordu. Sevinçle yürümeye başladım. on beş dakika sonra balıkçıların Roz Adası dedikleri kara parçasına ayak basıyordum. on beşinci Bölüm. Gariptir, karaya çıktığım zaman ilk işim cebimi yoklayarak paralarımın yerinde olup olmadığını anlamak oldu. Evet, oradaydılar. Tam otuz şiling. Bu davranışımın belki de insanlarla dolu olduğuna inandığım bir kara parçasına ulaşma duygumdan kaynaklanıyordu. İnsan ve para. Bu ikisi bir araya geldiği zaman neler olmuyordu ki? Bir an durup karşı adadan gördüğüm o köyün hangi yöne düştüğünü düşündüm. Sonra karşıdaki dağların yamaçlarına doğru yürümeye başladım. Öğle saatlerinde alçak bir tepenin hemen altına yapılmış kerpiç bir eve ulaşmıştım. Evin hemen önünde bir kayanın üzerine yaşlı bir adam oturmuş pipo içiyordu. Yaşlı adamın yanına giderek iki gün önce buralarda batan bir gemiden çıkmış kazazedelere rastlayıp rastlamadığını sordum. Gözlerini kısarak bir süre yüzüme baktıktan sonra İngilizce olarak "Evet delikanlı, iki gün önce buraya bazı gemiciler geldi." Çok heyecanlanmıştım. Adama gelen gemicilerin arasında Alan Breck adında iyi giyimli birinin olup olmadığını sordum. Yaşlı adam Alan adını duyunca yüzüme daha değişik bir ifadeyle baktı. Anlaşıldı, sen o gümüş düğmeli delikanlısın. Alan Breck buradan geçti. Geçerken de ülkesine, Torosey'e gitmekte olduğunu söyledi. Torosey mi? Oraya nasıl gidebilirim? İstersen bu konuyu içeride konuşalım. Hem karnın da açtır. Sana bir iki lokma bir şeyler ikram edebiliriz.
Hep birlikte içeri girdik. İçeride bir karı koca oturmuş yemek yiyorlardı. Genç adamın İngilizcesi oldukça iyiydi. Kadın ise hiç İngilizce bilmiyordu. Yalnızca beni sevdiğini anlatmak için sırtımı sıvazlayıp yüzüme bakıyor ve tatlı tatlı gülümsüyordu. Bana hemen keklik kebabı ile haşlanmış patates ikram ettiler. Üç günden beri hiç pişmiş yemek yememiştim. Bu nedenle verilenlerin tümünü silip süpürdüm. Sonra da ayıp olmasın diye önümdeki tabağı kaldırmalarını ev sahibinden rica ettim. Akşam o evde konuk edildim. Ertesi sabah güzel bir kahvaltıdan sonra yola çıktım. Yola çıkarken tüm ısrarlarıma karşın evdekiler benden para almamışlardı. Hatta başıma bir de eskimiş şapka vermişlerdi. Evden ayrılırken bir de Kuzey İskoçyalılar için kaba derler. Bunların neresi kaba diye düşünüyordum. Çevremdeki topraklar son derece verimsizdi. Rastladığım birkaç ineğin büyüklüğü ise ancak orta boy bir eşek kadardı. Halk da çok yoksul bir yaşam sürüyordu. Bir süreden beri bura halkının İskoç ulusal giysileri giyinmeleri İngiliz Krallığı tarafından yasaklanmıştı. Buna bir de yoksulluk eklenince gördüğüm insanların kıyafetleri acınacaktan da öte komik oluyordu. Bazıları pantolonlarını gereksiz bir yük gibi sırtlarına vurmuş, çıplak bacaklarını uzun paltolarla örtmeye çalışıyorlardı. Kimisi de yamalı yorgan gibi bazı kumaşları uçuca ekleyerek İskoç etekliğini taklit etmeye çalışmışlardı. Bu arada İskoç etekliği giyenler de vardı elbette. Ancak bu kişiler yasağa uymak amacıyla etekliğin tam ortasına bir dikiş attırmış ve etekliği yarı pantolon haline getirmişlerdi. Bu görünüşleriyle ne kadar komik olduklarının ise hiç farkında değillerdi. Yollar dilencilerle doluydu. Üstelik de bu dilenciler benim ülkemde aşağı İskoçya'da olduğu gibi isteyince paranın üzerini vermiyorlardı. Hepsi de son derece aç ve yoksul insanlardı. Yöre halkının pek azı İngilizce biliyordu. Ben ise gitmek istediğim Torosay'ı sormaktan başka bir şey yapmıyordum. Torosay adını duyan insanlar bana durmadan doğuyu işaret ediyorlar ve İskoç diliyle bir şeyler söylüyorlardı. Ben ise bir kelime bile İskoç dili bilmediğimden bu davranışa için için öfkeleniyordum doğrusu. Akşam olurken iyi görünüşlü bir evin kapısını çaldım. Beni içeri almak istemediler. Bunun üzerine cebimdeki paraların bir kısmını göstererek bunları konuk edilmem karşılığında verebileceğimi söyledim. Hemen kapılar açıldı ve benim için İngilizce konuşulmaya başlandı. Beş şilinge anlaştık. O akşam orada yatacak, ertesi günde bir kılavuzun eşliğinde Torosay'a doğru yola çıkacaktım. Soyulabilirim korkusuyla o akşamı son derece huzursuz geçirdim. Ertesi sabah yeni bir komedi başladı. Verdiğim parayı bozdurabilmek için ev sahibimle birlikte yedi sekiz kilometre yol yürüyerek başka bir köye gittik. Oradaki köylüler paramı bir araya gelerek güçlükle bozdular. Üzerine de bana eksik olarak ödediler.
Sonra bana yüzüme bakıp pis pis sırıtan bir kılavuz verdiler. Torosay'a doğru yola çıktık. Henüz köy arkamızda yeni kaybolmuştu ki kılavuzun bana yarı İskoç dilinde yarı İngilizce olarak daha ileriye gidemeyeceğini söyledi. Çok öfkelenmiştim. Daha ileriye gidemeyecek misin? Peki ama neden? Kılavuzluk ücretini verdiğimi sanıyordum. Yoksa az mı geldi? İşaretle İngilizce bilmediğini anlatmaya çalıştı. Cebimden iki şiling daha çıkardım. Belki bu İngilizceyi hatırlamana yardım eder, ne dersin diye sordum. Sırıtarak parayı aldı. Şimdi oldu. Zaten Torosay şu tepelerin ardında. Seni oraya götürebilirim. Ancak iki şiling kılavuzu fazla götürmedi. Tepelerin yamaçlarına henüz ulaşmıştık ki yeniden bir kayanın üzerine oturup aptal aptal çevresine bakınmaya başladı. Kanım beynime sıçramıştı. Üzerine yürürken yine İngilizceyi unuttun değil mi? Sırıttı. Sırıtırken de cebinden bir bıçak çıkardı. O kadar öfkeliydim ki onun bıçağını görecek halde değildim. Üstelik o cılız bir İskoçyalı, ben ise gürbüz bir delikanlıydım. Doğruca yakasına sarılarak ona okkalı bir yumruk attım. Elindeki bıçak bir yana, kendisi bir yana fırladı. Bıçağı ve ayağından ayakkabılarını alarak bu sana bir ders olsun diye bağırdım. Bundan böyle İngilizceyi, daha da önemlisi yalan söylememeyi hatırlarsın. Sonra da elimde bıçak ve ayakkabılar ilerideki tepelere doğru yürümeye başladım. Torosay'a vardığım zaman ilk işim çevreyi incelemek oldu. Burası Ross Adası'nın en doğu ucuna kurulmuş bir kasabaydı. Kasabanın hemen girişinde eski ama temiz bir han vardı. Hancıya Alan Breck adında birisini tanıyıp tanımadığını sordum. Aynı anda da cebimdeki gümüş düğmeyi çıkarıp ona gösterdim. Hayır, böyle birisini tanımıyordu. Bu gümüş düğme de kendisi için hiçbir şey ifade etmiyordu. Ama yine de hancı benimle iyi dost oldu. O akşam oturup onunla punch içtik. Bana iyi bir İngilizceyle anılarını anlattı. Ben de ona yakın geçmişte yaşadığım o korkunç olayları bir bir sayıp döktüm. Bu konuşma ikimiz için de iyi olmuştu. Her şeyden önce benim de böyle boşalmaya ihtiyacım vardı. O akşam hanın tertemiz yataklarından birisine yatarken kendimi oldukça mutlu hissediyordum. on altıncı Bölüm. Torosay ile karşı kıyıdaki Kinlochaline arasında günün her saatinde yelkenli tekneler işliyordu. Ben de ertesi sabah Kinlochaline'e giden bir yelkenlinin içindeydim. Hava son derece durgundu. Bu nedenle kaptan direklerinde bayrak gibi sallanan yelkenleri toplattırılmış, geminin yanlarına iri kürekler bağlattırılmıştı. Kürek çekme işine yolcular da yardım ediyordu. Akşama doğru Kinlochaline'e ulaştık. Limanda büyük bir gemi demirli bekliyordu.
Ben önce bu tekneyi İngilizlerin bu İskoç milliyetçilerin oturduğu yöreleri denetlemek üzere gönderdikleri bir savaş gemisi sandım. Yanılmışım. Limandaki koca tekne buradan İngiltere'nin deniz aşırı sömürgelerine sürgün olarak gönderilen İskoç milliyetçilerin toplandığı bir gemiydi. Çok geçmeden bizim küçük tekne sürgün gemisine yanaşarak içindeki milliyetçileri bize daha yakından görme fırsatı verdi. Sürgünlerin içinde bizim gemidekilerden bazılarını tanıyanlar da vardı. Onların bizimle vedalaşması son derece acıklı oldu. Sürgün gemisinin İngiliz kaptanının uyarısıyla oradan ayrılırken hepimiz gözyaşlarımızı birbirimizden saklamaya çalışıyorduk.